Doğu'nun ve Batı'nın yollarının kesiştiği, Anadolu tarihinin derin izlerini taşıyan topraklarda. Kütahya'nın Domaniç ilçesine bağlı Çarşamba Köyü, Türk tarihinin en önemli kadın figürlerinden birine ev sahipliği yapıyor. Hayme Ana. Hayme Ana, Oğuzların Kayı boyuna mensup, yiğitliğin, fedakarlığın ve derin bir sevginin timsali bir kadındır. O, Ertuğrul Gazi'nin annesi, Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'nin ninesidir. Türk kültüründe devlet ana olarak anılan bu ulu şahsiyet sadece bir anne değil, birlik, cesaret ve adaletin sembolüdür. Çarşamba Köyü'nün yüksek tepelerinde yer alan Hayme Ana Türbesi, Osmanlı'nın kurucu değerlerine bir saygı duruşudur. Bu kutsal mekanı ziyaret edenler, tarihin derinliklerine yolculuk eder, sessizliğin içinde manevi bir huzur bulur. Her yıl Eylül ayının ilk pazar günü Çarşamba Köyü'nde düzenlenen Hayme Ana'yı anma ve göç şenlikleri bu büyük annenin hatırasını canlı tutmak için binlerce insanı bir araya getirir. Şenlikler, törenler ve anılarla dolu bugün tarihle günümüzü buluşturur. Kütahya'nın Domaniç ilçesine her adım attığınızda Hayme Ana Türbesi, geçmişin izini bugüne taşıyan güçlü bir miras. Bir liderin, bir annenin ve bir ulusun yol göstericisinin hatırasıdır.